Evet, Cennet Koyu'na geldik. Bu şekilde. Önceden bakir bir koydu. Size önceki halini de gösteririm buranın. Şu anda ne hale gelmiş görebilirsiniz. Normalde halka açık bir yer olması lazımken şezlonglar filan doldurulmuş hep. Normalde drone çekimi de yapıyordum. Drone çekimini de yasaklamışlar kendi kafalarına göre. Şimdi size ortamı göstereyim. Buraları işletmeler doldurmuş. Hep paralı kullanım buraları. Zaten karşı dağda oyup biçmiş. Cennet koyu bu hale gelmiş. Bunu göstereyim dedim sizlere. Önceki halini de atarım. Şimdiki halini de paylaşırım. Şimdiki hali de bu şekilde.
Girls with their nails done.
Evet, burada da inşaatlar. Parçalıyorlar dağları. Güzelim manzaranın arasında böyle parçalıyorlar dağları.
I think the girls with their nails done now.
Şu anda Cennet Koyu'nun hali de bu şekilde. İşletmeler filan ele geçirmiş %60'lık 70'lik kısmını. Önceden berraktı, su bayağı temizdi. Şu anda berraklığı gitmiş, sadece şerraklığı kalmış. Yani bayağı denize girilmeyecek çamur hale filan gelmiş deniz. Son durum bu şekilde. Şimdi drone ile çekmemize de izin vermediler. Ama yine de çekip göstereceğim sizlere. Yapacak bir şey yok.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Cennet koyu, güzelim cennet koyu. Adı cennet ama çevirdikleri yer cennet mi cehennem mi belli değil. Seneler önce de aynı yerden çekim yapmıştım size. Buradan insan pisliklerini bahsetmiştim, göstermiştim. Cennet koyunu da temizlemiştik. Sigara izmaritlerinden, içki şişelerinden ama yine keyif yapmak için gelip de buraları kirletenler eksik olmamış. 2024 yılında da halen geçerli. Tek farkı bu dağları daha fazla oymuşlar. Doğallığı daha fazla bozulmuş. Ayrıyetten halk plajının olduğu yerde bir işletme kapatmış orayı diyeyim. Çökmüş demeyeyim de kapatmış diyeyim. Drone uçurmayı falan izin vermediler kendi akıllarınca ama yine de uçurup çektim sizlere. Ayrıyetten şezlongları falan girişi ücretli yapmışlar. Saçma sapan bir hale getirmişler. Onu da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Yani buranın tadını çıkartalım diye geldik ama çöpler de halen duruyor. Doğa katliamı da sürüyor. Ayrıyetten cennet koyunu da gasp etmişler diyebilirim. 2024 yılında yazında son durum bu. Yorumu sizlere bırakıyorum.
I think the girls with their nails done now.